Tofaş mı alayım, E altmış mı alayım, yoksa Tofaş'la E altmışı beraber mi alayım? Bunu bir aşağı yorumlara yazın. Evet, çok tatmin edici bir sesi var yani. <laughs>
Bizim de Sertaç Kemiksiz'in bir aracında e, emeğimizin geçmesi bizi de gururlandırdı. O da dipnot.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet, ben teşekkür ederim.
Bu videoya maalesef kötü bir haberle başlıyorum. Nedir bu kötü haber? Artık beş kırk i bana ait değil. Evet, aracın kaporasını aldık arkadaşlar. Sahibi e, bugün gelecek. Sahibini de bugün karşılayacağım. Daha doğrusu yarın karşılayacağım ama bugün bazı kalan eksikler, gedikler vesaireler onlar var. Onları halledeyim istiyorum. Sahibine pırıl pırıl tertemiz bir şekilde beş kırk i'yi teslim edeceğiz. Sahibini siz de göreceksiniz. Ee, enteresan da bir arkadaşımız. Yine bir takipçim her zamanki gibi. Ee, onunla da muhabbetlerimiz olacak. Satış sürecini de beraber yapacağız. İnşallah bir sorundur vesairedir çıkmadıktan sonra arabamızı yarın yeni sahibine Antalya'ya uğurlamış olacağız. Ee, madem arabayı artık gönderiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir son sesini duymayalım mı? Şöyle bir çalıştırmayalım mı son kez? Bu sesi çok özleyeceğim. Bu arabayı çok özleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz performansı da aşırı yüksek ve aşırı güzel bir araba gerçekten. Ne diyelim, özleyeceğiz yani. O zaman ne yapalım? İlk durağımız arkadaşlar arabanın, biliyorsunuz bagajını kesmiştik egzozları yerleştirmek için. İlk durağımız arabanın altına pütür attırmak olacak. Sonuçta arabayı ee, en iyi şekilde teslim etmek her zaman benim prensibim arkadaşlar. Yani kimseyle şu ana kadar kötü olmadık. Araba alıp sattım, onlarca araba aldım sattım. Hepsiyle dost oldum. Aynı şekilde devam ettirmek istiyorum. O yüzden ilk durağımız pütür attırmak altına. Ben daha önce hiç böyle bir işlem yapmadım. Eğer siz de daha önce hiç böyle bir işlem görmediyseniz, merak ediyorsanız benimle kalın. Bakalım nasıl olacak, ne kadar sürecek. Birkaç saat süreceğini söylüyorlar.
Ben kaç, benim kaç kere fotoğrafımı paylaşmışsınızdır.
Paylaşın <laughs> şey mi?
Ee, şey, e, ilk, ilk Rhino, ondan sonra en son rengi yeşildi, Audi, Audi
Baslıt maslıt falan gibi mi? Ha tamam, bizim B M W'de. Arkadaşlar bu arada geldiğim yer hani Z F Garaja gidiyoruz dedim. Ses bilmiyorum ne kadar iyi. Bakarız gene. Hem beyefendi takipçim çıktı. <laughs> Hem de zaten şeyle Zafer'le de konuşmuştuk. O da takipçi çıktı. Onun için buraya geldik.
Lise yıllarımdan takip.
Ve evet, güzel bir ortamla karşılaştık yani. Benim için de gurur verici oldu. Bakalım şimdi arabayı birazdan içeriye alacağız.
Call me Bucky niggas, lucky that I'm innocent. Uh, if I didn't have no morals, I'd be menacing. Uh, how a nigga rapping conscious, but he ignorant? Uh, how he from the hood, but still gon' go legitimate? Uh, how he fuck a bunch of bitches, but they still respect the women? He still
Bir de şunlara bant yapıştırmışlar. Şeyleri kalmış. Bunu çıkartabilir miyiz?
Bakayım.
Bir boyayı şey yapmadan. Tut, tutsun diye bant yapıştırılmış.
Hmm, çok kötü yapmışlar.
Öyle de şeyleri kalmış.
Bunu çıkartırız.
Çıkartabilirsek.
Yani her halükarda bundan daha iyi olacak kesin.
Tamam. <laughs>
a couple minutes, tryna low on me, my cojones to the big ass. Bitch, I get high. I ain't looking at the clock, still ballin' like Bri.
Şimdi ısıdan kaynaklı zaten egzoz üzerine pütür hiç sağlıklı olmaz. Tam tersi bize zarar verir.
Tamam.
Bu egzozlar tamamen kapanacak. Isıya maruz kalan yerler kapanacak.
Tamam.
Mekanik olan, amortisörlere gitme ihtimali olan bölgeler kapatılacak. Sadece ihtiyacımız olan açıkta kalmış saç kısımları.
Evet. Bizim bir, bir burası böyle boydan boya işte kesilen yerimiz, sonra dikilen yerimiz. Buradaki hani bu ben bu satarken bu kötü görüntüyü arkadaşa e, vermek istemiyorum açıkçası. Bir de daha sonrası için paslanma, cartlanma, curtlanma olmasın diye.
Aynen. Daha koruyucu olacaktır ve pütürün zaten darbe koruyucu özelliği var.
Yani.
Çok daha etkili olacaktır. Buralar zaten temizlenecek. Yüzeyde daha sağlıklı ve uzun ömürlü tutunabilmesi adına.
Rengi ne renk olacak pütür atılınca? Siyah mı?
Renk siyah olacak.
Tamam.
Çok hafif pütürün doğal rengi hafif griye kaçacak.
Tamam. Şurası gibi yani değil mi?
Aynen öyle. Tam olarak zaten burada da pütür mevcut.
Aşağı yukarı. Bu da çünkü böyle bir şey.
Aynen bu renkte olacak.
Tamam, ben hani bununla da örtüsün. Bir de burada böyle bir garip görüyor. Pas rengi gibi görünüyor. Hiç hoş değil ve ileride de paslanabilir mi bilmiyorum.
Aynen öyle. Ee, ne kadar engellersek o kadar iyi.
Onu engelleyelim. Evet, aynen öyle. Zafer şimdi bu işlemden sonra ne yapacak?
Daha sonrasında yüzeydeki tozlar ve herhangi bir yağ tabakası oluşmuşsa yüzeyde onlar alınacak.
Tamam.
Yüzey temizleme tüneliyle komple silinecek.
Tamam.
Daha sonrasında üzerine pütür uygulanacak.
Pütür dediğim şey boya gibi bir şey mi abi?
Pütür dediğimiz şey darbe koruyucu. Halkın anladığı dilden bahsedeyim. Hepimizin aracında marşpiyellerinde portakal kabuğu deseninde e, bir pütür tabakası bulunur.
Var. Evet. Tamam.
Ama kimse amacını bilemez. Darbe koruyuculuk sağlar. En fazla suyu oradan aldığı için paslanmayı biraz daha geciktirir ve önler.
Hmm.
Aynı zamanda yolda sürekli taşlar oraya temas ettiği için boyanın kalkmasını biraz daha geciktirir.
Geldi için. Kalkmasına engel. Böyle sprey gibi sıkılan bir şey mi?
Sprey gibi sıkılan bir şey.
Yani bir bayağı boya tabancası gibi mi?
Tabii boya tabancasının hassas olmayan hali düşünün.
Hmm. Daha kütük gibi atıyor, attığını düşün.
Meme çapı çok daha büyük. Aynen.
Tamam.
Tül tül atıyor <laughs> adı üstünde.
<laughs> Okey, anlaştık şimdi. Birazdan göreceğiz zaten de ben biliyorsunuz meraklı melahat. Her şeyin içine giriyorum iyicene. Bakalım, merak ediyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi pası hepsini sildik, oradaki pi, pisi pası daha doğrusu. Tam öyle ciddi bir paslanma yoktu. Özel temizleme losyonuyla şimdi kalan yerleri temizliyor Cihat Usta. Ondan sonra da pütürlemeye geçeceğiz. İşte burada biz çok hızlı bir işlem yaptığımız için videoya yetişsin diye burada silikonlar falan da vardı şöyle göreceğiniz. Biz onların şimdi hepsini temizleyeceğiz. Buraları güzelce sıfırlayacağız. Buradaki yüzey gibi burayı da aynı şekilde aynı hale getireceğiz. Zafer, ne kadar zamanda kurur normalde bu şimdi?
Normal şartlarda kullanacağı alana göre değişir şu manada. Eğer üzerine boya atılacaksa minimum bir tam gün tam anlamıyla sertleşmesi lazım.
Hmm.
Çünkü hava kurumalı olduğu için e, havaya açık olması lazım.
Yok. Anladım.
Fakat şu ihtimalde bir ısı tabancasıyla desteklersek on beş yirmi dakika içerisinde dışarı çıkacak pozisyona gelecektir.
Ha süper. İyi. O zaman biz bugün birazdan çıkarız madem öyle. Bayağı bir bitirdik gibi oldu çünkü. <laughs> E o zaman bantları bir çıkartalım bakalım nasıl olacak.
Yırtmasa da gönderdi.
Çıkmadı mı? <laughs>
Açtı. <laughs> Yırtmasa da açtı.
E iyi, açılmış ya iki yerde.
Ama
Tamam, bantları da kaldırdık, hazırız. Arkadaşlar şurada da ufak bir bombemiz vardı şöyle. Sağ olsunlar ona da bakıyorlar. Şöyle aşağı doğru alabilirsek. Bunu daha önce boyamışlar. Boyadıktan sonra da ya boyarken ya boyadıktan sonra bir askıya asılmış herhalde. Burayı birazcık ayarını bozmuşlar maalesef. Şöyle hafif indirebilirsek bunu kurtarabiliriz. İndiremezsek de yapacak bir şey yok. Şurada bant izlerimiz vardı. Onların hepsini hallettik. Sağ olsunlar, bant izleri de kalmadı. Zafer, bizim işimiz şimdi bitti gibi.
evet.
Ufak bir şeyle uğraşıyoruz. Normalde böyle bir işlemin mesela biz ne yaptık? Alttaki havuzu zifledik.
Hı hı.
Ziflemek oluyor mu aslında? Değil mi?
Ee, zift sayılmaz pek. Biraz eski kaldı zift tabi.
Pütürlemek oldu. Tamam. Zift evet, eski yaşlı oldum. Buradan ortaya çıktı arkadaşlar. Eski kaldı.
Böyle alt tarafı pütürledik mesela. Maliyeti ne kadar oluyor?
Ee, normal şartlarda bu hacimde bir işlem için aracın sadece arka bagaj havuzunun altında kalan depo kısmının pütürlenmesinin maliyeti malzemesi dahil yaklaşık dört yüz T L bir ücrete tabi oluyor.
Hı hı. Evet. Bu maliyeti sözü söyledik. Bizim adımızla gelirseniz zaten illaki bir ekstradan yardımları olur. Şeyde Cihat Usta da hala uğraşıyor. Olmuyorsa, yani olmuyorsa derken halletti.
Hallettim abi.
<laughs> Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Rica ederim abi, sağ ol.
Vallahi detaylı ilgilendin.
Ayağınıza sağlık.
Sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Çok memnun ettiniz bizi.
Tanıştığıma da çok memnun oldum. Gene genç bir, bana göre de oldukça genç bir arkadaşımızı da burada yeni açılan bir garaj var. Desteklemiş olduk inşallah. Kendisi Zafer, adı Zafer. Burası da Z F Garaj. Benim adımla da ulaşırsanız zaten size ekstradan yardımcı olur.
Bizim de Sertaç Kemiksiz'in bir aracında e, emeğimizin geçmesi bizi de gururlandırdı. O da dipnot.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Buradan öbür işlemlere doğru gidiyoruz. Beklenen gün geldi. <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin. Ne haber Mehmet Bey?
Hoş bulduk. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Selam.
Merhaba Güzel.
Sertaç.
Çağlar merhaba.
Merhabalar Ser. Sizi de böyle zor diye kameraya aldım ama <laughs> sıkıntı var.
Yok yok, önemli değil, önemli değil. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Mehmet Bey nereden geliyor? Antalya'dan geliyor.
Antalya'dan abi.
Antalya'dan geliyor. Şöyle biz bir yerleşelim edelim. Zaten bol bol görüşeceğiz video içinde.
Hiç geçmişi var mı arabada?
Yok. Tüp geçmişi yok bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi geçen E otuz altı ile bayağı bir sıkıştırdık. Bakalım ondan sonra da hiç alttan yağ gelmediyse daha da zaten tövbe gelmez bir de. <laughs>
İnşallah. Şu sistem mi bunda ya acaba?
Bunu kendi sistemi bilmiyorum. Onları Selçuk sana anlatır.
Oo.
Yani ben anlamam hiç o şeylerden.
Eyvallah.
Çok fazla. Şeyi biliyorum ama mesela çalıştırdıktan sonra o maviye gelene kadar çabuk geliyor.
Aynen.
Motora pek bir gaz vermiyorum. Hani bunu narin kullanmak gerekiyormuş.
Aynen aynen.
Benim B M W'de çalıştırdığım gibi gidiyorum bana zart diye.
Evet.
Ama bunda öyle yapmamak lazımmış yani.
Aynen aynen.
E, otur bak şey yap istediğin gibi.
Nasılsın abi?
Tamam. İçi falan ama çok güzel ya. Yani <laughs> benim, benim fikrim tabii ki bu da.
Evet.
Hiç böyle bir eski araba falan gibi değil yani.
Şu duruyor mu peki?
Duruyor. Normal bastır. Heh. Ya orada çalışmayan etmeyen hiçbir şey yok.
Eyvallah.
Direksiyon, elektriği vesairesi onlar da her, her şey çalışıyor yani. Sunroof'u açılıyor, kapanıyor.
Evet.
Tabii ki. Onun dışında ne bileyim ben. Soracağım bir şey varsa aklına gelen sor.
Ve düzgün çalışıyor araba.
Ya dedin ya sen eski araba alıyorum diye, ben de dedim sana eski araba almıyorsun <laughs> diye.
Aynen aynen. <laughs>
Yani her şey çünkü yenilendi. Ciddi bir elden geçti.
Evet.
Ya aynısını almış bir arkadaş. Şimdi boşta görürsün belki duruyordur. Çocuk üç yüz kırk bin liraya mı ne almış? Şu anda yüz yirmi bin lira oldu maliyeti.
Evet.
Gittikçe gidiyor yani. Ve sürekli bir şey çıkıyor. Bu da esas arabadan anlayan kim?
Ben daha çok aynen.
Sen misin? Ben de olacağım inşallah. <laughs> Turlayalım, tamam.
<laughs> Olmadı bir turlayalım. Bir bakalım.
Zaten şey, bir tek sana söyleyeceğim şurada şey var.
Senle birlikte.
Bu kaput sensörü.
Evet.
Onun yeri olmadığı için takmadık. Yani şu anda çalışmayan tek bu var. Başka onun dışında iyi bir aksamı yok çalışmayan yani.
Tamam.
En azından benim bildiğim yani.
Tamam.
O kadar kurcaladık olsa çıkardı bir şeyler. Şeyi de çıkarttım. Spacer'lar bagajda.
Tamam.
Beraber mi gidiyoruz? Beraber gidiyorsak şu çantayı biriniz şöyle yanınıza. Tamam. Ay.
X beş de benim. O da baba yadigarı.
O kaç motor?
Sıfırdan beri. üç bin dizel.
üç sıfır değil mi? Ha, iyi. dört dört olsa zaten bunun aynı motor olacak.
Aynen.
Dur madem bu ısınmış biraz. Sen sesini de duy. <laughs> Çok da basmıyorum apartmanı. Yine çok tatmin edici bir sesi var yani.
Güzel abi.
<laughs> Ya benim hoşuma gidiyor.
Sesi güzel evet.
Öbüründen sonra bunun sesi falan çok daha şey yani.
Abi sekiz silindir olunca.
Başka geliyor. Ona elim en sonunda alıştı. Otomatik kapanmıyor ya. Bir bakıyorum yukarıya çıkım lan farlar yanıyor yine.
Evet.
İn aşağı bir daha kapat. Bizim apartman görevlisi şey yapıyor.
Otomatik değil tabii.
Abi diyor farlar yanık. <laughs> Şimdi nasıl yapayım? Şu aşağıya ineyim.
Şöyle bir turlasak olur abi.
Aşağıdan geri çıkayım.
Aynen çıkabilirsin.
Orada bir yüz lira harcayalım. <laughs>
Benim kullanma şansım olursa böyle bir kısa bir tur.
Tamam.
Aynen.
Dönüşte şuradan Konya yolunun yukarısında da sen basarsın. Normalde vermem kimseye yani, onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Videolarda belki görmüşsündür.
<laughs> Yok hiç.
İsteyenler alıyor araba alırken. Ya kardeş diyorum arabayı al sen ondan sonra. Yani arabada çekineceğimiz hiçbir şey yok. Benim özellikle hani yola şimdi gideceksin ya hani aman dikkatli git, az bas, uz bas falan diyeceğim hiçbir şey yok yani.
Evet.
Yani Allah yanıltmasın tabii ki mekanik bir şey ama hani bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz, ettiğimiz kadarıyla hiçbir sıkıntımız yok yani.
Eyvallah. Tabii ki canım, sonuçta belli bir şeydi. Eyvallah. Uzayışı güzel zaten.
Yok bayağı. Ya diyorum benim öbür arabayla kafa kafaya bir geliyor yani.
Ateşlemede falan bir sıkıntı yok. Güzel uzuyor abi.
Mesela ilk aldığımızda böyle bir silkeleniyordu, bilmem ne oluyordu.
Silkeleme falan işte ateşleme. Ya ben zaten şimdi şöyle çok uzun uzun çok basan bir adam değilim abi. Arabayı kullanırken çok yoran bir tayfa değilim yani.
Tamam süper. O zaman tam senlik.
<laughs>
Ya ben de değilim normalde aslına bakarsan ama <laughs> bu, bu şimdi gelince
Arada aynen. Ama şimdi tabii motor sesi falan güzel.
Bir de Vanos, çift Vanos.
Yani o sen de Amerika'da büyük motorlar kullanmışsın ya. Ben de hep...
Onların hepsini ben Türkiye'de kullandım.
Ha öyle mi?
Aynen aynen.
Ha ben onları Amerika'da kullandım. Ben onları Amerika'da kullandım işte o tarz büyük motorları hep.
Yok. Yok aynen. Türkiye'deydi hepsi.
Evet arkadaşlar, normalde biliyorsunuz arabayı vermem kimseye satmadan. Mehmet'e bu sefer bir görsün istiyorum <laughs> araba çünkü hani bir keyfi alınmalı bir araba. Hatta iki videoda yorumlarda yazmıştınız adam aldığı arabayı sürmeden nasıl alsın diye. Ben de nasıl alsa öyle alsın <laughs> demiştim. Şurada biraz da boşluk olacak uzun. Onun için bu tarafa döndüm.
Sıkıntı yok abi. Benim için zaten
Böyle stabil gidiş daha önemli.
şeyde aynen stabil, bir de durdun kalktın. Hani bir şeyi önemli. Oturuşu oturduğundaki
Neye bakıyorsun mesela sen şimdi, ne olmasını ya da olmamasını umuyorsun?
ya kalktığındaki işte şeyi mesela viteste ya vuruntu vuruntudan önce kavraması.
Vuruntu mesela. Hmm. Yok bu mesela şak diye hemen.
Hani nasıl kavruyor falan. Aynen. Mesela bazı arabalar böyle yarım debriyajı çok hissettirir.
Hı hı.
Kaçırıyormuş gibi yapar.
Ne, yok bunun öyle değil.
Aynen. Bunda kavraması güzel. Zaten eski tip olduğu için eski tip beşlileri şanzımanları da biliyorum az çok.
Bazen kalkarken de ikide falan kalkıyor gibi hissediyorum ben çünkü hani şeyde kalkmıyor.
Aynen.
Çok yavaşladığında bile ben, bence bire atmıyor.
Evet.
İkide çok da güçlü olduğu için devam ediyor hiç sıkıntısız bir gibi.
Koltuğunda mesela şeyi falan elektrikler şeyi çalışıyor değil mi?
Bel kırması falan çalışıyor, her şey çalışıyor.
Aynen.
Perde varmış galiba abi önde.
Perde var. Yok şimdi de var.
Şey Arka yok yan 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 bakan perde.
Ha onu bilmiyorum. Da arka perde var.
Güzel. Süspansiyonları da güzel araba.
Acayip konforlu ya araba, böyle uzun yolda falan giderken müthiş yani.
Evet, yani yere yakın mesela o beni çok vurur gibi düşünüyordum ama değil mi?
Şimdi spacer taksaydın şimdi sürtüyorduk.
Arabanın konforu.
Onun için söktüm koydum kenara.
Evet.
Hani o bir tercih. Ben genelde yalnız da bindiğim için. Ama sen uzun yolda giderken mesela şöyle yaylanırsan sürterdin yani.
Evet. Şey güzel abi.
Şurada kasis var ileride. Memnun musun?
Güzel. <laughs> Gayet güzel.
<laughs> Eyvallah.
Gayet keyifli. Yani düşündüğümden umduğumdan güzel çıktı.
Daha mı iyi? İyi, süper.
Sadece ön cam mesela bir değişmiş galiba. Orijinal B M W camı kullanmamışlar.
Hmm, onu bilmiyorum.
Aynen şurada logosundan belli. Ama direksiyon falan güzel kaplanmış abi.
Ben hiç bakmadım. Onu ben yeni yaptırdım zaten direksiyon falan.
Aynen videolarını izlemiştim.
Bu vaktim olsaydı o C S L'in kulakçıkları da çalıştırılabiliyormuş.
Kulakçıkları. Onun direksiyon şeyi var, tamburu var.
Ee, zembereğini değiştireceksin.
Zembereği tamburu var. Aynen.
Veyahut da bir kablo çekiyormuş İstanbul'da bir arkadaş ama vaktim olmadı.
Hmm.
Aynı zembereksiz içeriden kablo çekip de yapabiliyormuş. Yani zembereği alıp takmak daha iyi.
Evet.
Fişi var zaten, direkt aldıktan sonra fiş takarsan çalışacak. Ya bu arabanın bir yandan da satış hikayesi de enteresan. Ben ilandan kaldıralı bir üç beş gün olmuştu yani. Hani Satma niyetinden vazgeçmiştim. Açıkçası istediğim rakamı görmüyorsa satmıyorum şeklinde bir şey vardı. Mehmet de yurt dışındaydı galiba.
Evet.
Değil mi? Oradan bir mesaj attın. Ben geleceğim falan abi, ilanda var mı yok mu böyle. Ben kaldırdım dedim. O almak istiyorum <laughs> falan dedi. Ben de hani böyle çok yazan oldu çünkü bu arada. Hani arabada benim olduğu için bir anda da böyle bezdiriyorlardı beni. Hani çok fazla sorusu geliyor, çok fazla şey geliyor. Alacak olan da almayacak adam da böyle çok yorulu, yorucu bir süreç. Sola döneceğiz. Ee, o, oranın artık biraz da bıkkınlığıyla kaldırmıştım açıkçası. Çünkü almayacak adam bile kaça olur diyor. Ne yaparsın diyor. E ben arabada hiç böyle görüşmeden, bir başına gelmeden arabamın fiyatını düşürmek gibi bir şey de yapmıyorum hiçbir zaman. Yani hakkı neyse o istiyorum falan. Böyle bir süreç vardı ama Mehmet'le çok hızlı ilerledik o süreci. Tamam dedi, yarın da dedi ben o zaman yurt dışındayım şimdi, kaporayı da göndereyim dedi. Bir şey yoktur zaten abi dedi senin. E, diyeceğin bir şey var mı dedi. İşte olan bir iki bir şey vardı, düz gidiyoruz, onları konuştuk. Hatta aynı anda iki dakika önce Mehmet <laughs> mesaj attı. İki dakika sonra da başkası alıcı olarak mesaj attı. İlanda yok araba, çok enteresan yani. <laughs> Bu onun da ekran görüntüsü.
İlandan kalkınca bir anda şey oldu.
Evet şey oldu herhalde. Onun görüntüsünü Mehmet'e attım.
Takip edenler.
Öbürünün görüntüsünü, Mehmet'in görüntüsünü öbürüne attım ki hani yani şey yap, yanlış anlaşılmayayım diye. Ondan sonra işte konuştuk. İşte Mehmet tamam ben de şey yapacağım, yarın göndereceğim dedi. Öbür arkadaşı da böyle böyle sizden daha önce iki dakika önce attı <laughs> demiştim. O da bizi bir gün bekledi. Kapora geldikten sonra sağa döneceğiz. Satıldı dedik. Böyle de bir hikaye oldu arkadaşlar. Yani o da enteresan oldu.
Hızlı bir ticaret oldu ama güzel, keyifli bir ticaret oldu.
Hızlı oldu. Hah, şurada durursan, sağda durursan.
Oo, senin diğer alet de burada.
Benim araba da burada. <laughs> Şimdi bagaj boşaltacağız.
Aynen.
Benim bagaj meşhur biliyorsunuz. Arabanın bagajları maazallah acayiptir yani. Hadi onu bir boşaltalım. <laughs> Mehmet arabadan gayet memnun kaldı. Hani benim de bir şüphem yoktu hiç açıkçası. Arkadaşları da arabadan anlıyormuş. Siz de gördünüz. Hani onlarda da hiçbir şey yok. Herkes rahatladı. Hani ilk başta bir gerginlik olur ya böyle. Lan ne olacak acaba? Bizi yiyecekler mi, yemeyecekler mi? Bir şey var mı? Saklanıyor mu? Ediyor mu? Hani bende olmaz gerçi de. Gene de böyle bir alım satım işlerinde böyle bir gerginlik olur. Bende olmaz derken benden alan için olmaz demek istedim. Ee, yoksa bende artık çok fazla var gerginlik yani bir araba alırken zorlanıyorum. Ha bir de bu araba gittikten sonra onu sorayım size. Tofaş mı alayım? E altmış mı alayım? Yoksa Tofaş'la E altmışı beraber mi alayım? Bunu bir aşağı yorumlara yazın. Hazır arabanın daha ne olduğu ne bittiği belli olmadan. Çünkü son bir Protek'e gideceğiz. Ondan sonra da noter kısmına geçeceğiz. Hani Protek'te de bir şey çıkar çıkmaz bilmiyorum. Allah korusun çıkmasın. Ee, yanılmayalım istiyorum. O sebepten dolayı ben şimdi yolu şaşırdım. Buradan tekrar dönmemiz gerekiyor. Konuşurken kameraya yolu şaşırdık. Evet. Yandık. Yanmıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda notere geldik. Noterde arka tarafta bir böyle bir çekişme bir şey var. Neyse. Biz orayı halledelim. İşlem bitince tekrar size döneceğim.
Hı hı.
Tamam, araba bölümünde tanıdı bu. Onların araba ya.
Şimdi yazacağım onu da. Tamam hadi bay. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. İşlemimiz tamam. Sana da hayırlı olsun Mehmet.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Güle güle kullan.
Eyvallah.
İkimizin de yüzü gülüyor, şey, gülüyor, gülüyor gördüğünüz gibi. Güzel bir alışveriş. Ben yine bir dost kazandığımı düşünüyorum. Yani ben de hep öyle oldu şimdiye kadar. Allah da daha başka bir yere çekmesin bu işi.
Evet, çok şükür.
Güzel bir dostumuz oldu Antalya'da. Bakalım. Şimdi arabayı bir son boşa kontrol ettireceğiz. Herhangi bir şeysi varsa, ederse, çıkarsa aklımıza gelmeyen, görmediğimiz, onları da hallettirip ondan sonra Mehmet'i uzun yola uğurlayacağız.
Ben gayet mutluyum.
Eyvallah.
Araç gerçekten çok güzeldi.
<laughs> Evet, sen de kullandın.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Yüzünden de belli zaten.
Gerçekten gerçekten.
Evet arkadaşlar, bir projemizi daha yine bir takipçimize daha göndermiş bulunuyorum. İnşallah kazasız belasız güle güle kullansınlar. Ee, alırken çok keyifli aldı. Çok da keyifli binsin inşallah. Çok da güzel araba. Yani satarken zorlandığım bir araba oldu. Gerçi benim bütün arabalarımı hepsini satarken çok zorlanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hepsiyle ciddi zaman harcıyoruz, emek veriyoruz, vakit geçiriyoruz. İnşallah kendisi de Mehmet de güle güle kazasız belasız kullansın. Artık bir sonraki alışveriş videosunda tekrar soruyorum. E altmış mı alıyorum? Tofaş Doğan mı alıyorum? Bunu mutlaka yorumlara yazın. Hangisi daha çok gelirse ondan alacağım. Eşit gelirlerse ikisini birden alacağız. Bakalım artık duruma. Görüşmek üzere.